Ben de kendi esprilerim kötü sanırdım Buradaki adamımın kafanı koparmaması için bir tek neden ah Bir sihirbazlık yapsam Şimdi bu kalemi yok edeceğim ah i̇şte. ah Yok oldu Aha bu arada Bu takım hiç de ucuz değil İyi bilirsin çünkü sen aldın Otur Teklifini dinlemek istiyorum Takvimi bir yıl öncesine alalım O polisler ve hukukçular Hiçbirinize yamuk yapamazdı Peki ya Bu arada ne oldu Yoksa cesaretiniz mi düştü Hı? Bakın mesela benim gibi biri Ucube ee, e, Benim gibi biri Bakın dinleyin cık, cık. Bu küçük grup terapisi Seanslarınızı cık. Neden gündüz yaptığınızı biliyorum Geceleri neden dışarıya Çıkmaktan korktuğunuzu da cık. Batman Batman Gotham'a ne yazık ki Gerçek yüzünü gösterdi dent ise sadece bir başlangıç. <laughs> Televizyondaki şu sözde plana gelince Batman'in yetki alanı yoktur. Onu bulacak ve öttürecektir. Ötecek kişiyi hemen tanırım ve Önerin nedir peki? Çok basit. Tabii ki Batman'i öldürmek. O kadar basit. Sen neden şimdiye kadar yapmadın? ne iş yapıyorsan asla bedava yapmamalısın. Kaç para istiyorsun? Ee, yarısını. Sen delisin. Hayır değilim. Hayır değilim. Bu işi halletmezseniz... ...yani şimdi... ...yakında... Minik e, Gamble büyük annesine bozuk para bile götüremez. Bu kadar sorgulamak yeter. Aa, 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 hiç gerek yok. Böyle bir patlamaya. Bizden para çalıp paçanı sıyırabileceğini mi sandın? Evet. Başına ödül koyacağım. Bu palyaçonun ölüsüne 500 bin dolar, birisine 1 milyon dolar. Böylece seni biraz terbiye edebilirim. Pekala, iyi dinleyin. İşleri biraz daha ciddiye almaya karar verdiğiniz zaman beni ararsınız. İşte kart vizitim.